Dear viewers, we here at the Daily Bugle will not rest until we've uncovered the truth behind his web of lies. I'm Jake,
Dün hazırladığım videoda Venom The Last Dance filminin çekimleri hala devam ediyor dedim ve sonrasında Tom Holland Instagram'dan bir paylaşım yaptı. Tom'un yaptığı paylaşımda ise gizli bir çekim için stüdyoya geldiği yazıyordu. Tom Holland'ın bunu paylaşmasıyla birlikte hangi film için çekim yapıldığını tahmin etmek çok da zor olmazdı. Şaka şaka, aslında oldukça zor. Sonuçta Daredevil Born Again ve Venom dışında herhangi bir projede yer aldığını bilmiyoruz. Biliyorsunuz ki Spider-Man'in telif hakları Sony'nin elinde. Venom'un 3. filmi No Way Home'un post-credits sahnesinden hemen sonrasını anlatıyor. Biliyorsunuz ki Venom MCU 616 evrenine geldikten sonra hiçbir şey yapamadan kendi geldiği evrene geri gönderildi. Şu anda Sony Spider-Man No Way Home filminin post-credits sahnesini non-canon yani geçersiz saydı. MCU'da barda bırakılan parçanın Sony Spider-Man Universe'e geri geldiğini gösterdi. Böylece hükümet Venom'un izini sürebilmek için ondan kopan parçayı takip edecekti. Daha önce MCU'da Mordo'yu canlandıran bu abimiz ise dünyaya gönderilen simbiyotlardan biri yüzünden oğlunu ve ailesini kaybetmişti. 2021 yılından itibaren Venom ve Eddie Brock'un yokluğundan itibaren dünya tamamen değişmiş ve aradan çok uzun bir zaman geçmiş. Elbette bu durum evrenler arasındaki zamanın farklı işlemesinden kaynaklı bir durum olabilir. Sonuç olarak Sony artık kendi kafasına göre hareket etmeye başladı ve gerçekten istediği şey buysa Tom Holland'ın Spider-Man'ini filmde kullanması bence normaldir.
aka the Spider Menace. But rest assured, dear viewers, we here at the Daily Bugle will not rest.
Zaten fragmanda küçük bir Peter Parker göreceğiz. Neden küçük Spider-Man'in peşine düştüklerini de az çok biliyoruz. Dünyada gelişmiş güçlere sahip olma potansiyeli taşıyan herkesin peşine düşen bir hükümet var. Eğer ki Tom Holland'ı filmde kullanacaklarsa Spider Society'nin bir parçası olduğunu gösterebilirler. Küçük Peter Parker'ın hayatını korumak için gönderilen bir Spider-Man varyantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böylesi bir durumda Spider Society hemen bunun farkına varacaktır. Ve küçük Peter Parker ölecek ya da örümcek adam olma yolundan sapacak olursa bu durumda evren çökmeye başlayacak. En azından Spider Society böyle olduğunu düşünüyor. Bu yüzden Sony Tom Holland'ı bir Spider-Man varyantı olarak filmde kullanmak isterse kullanabilir. Ancak bununla birlikte hükümet simbiyotları sadece yakalamakla yetinmeyecek, aynı zamanda onları deneylerinde de kullanacak. Mesela yeni yayınlanan teaser'da Lasher'ı görüyoruz. Lasher çok büyük ihtimalle bir deney sonucunda ortaya çıkan simbiyot ve insan karışımı bir karakter olacak. Aynı zamanda fragmanda gördüğümüz bu kadın doktor çizgi romanlarda Scream'e dönüşüyordu. Her ne kadar Scream ilk filmde harcanmış gibi gösterilse de ondan alınan bir örnek bu kadında kullanılmış olabilir. Çünkü kadının boynunda damarlar görüyoruz ve bu da onun gelişmiş bir yaşam formuyla birleştiğini doğrulamış oldu. Yani filmde toksin dışında insanlara yardım eden başka simbiyotlar da mutlaka olacaktır. Amaçları bir kaçak olan Venom'u yakalamak ve onu engellemek. Çünkü ilk filmin sonunda Venom dünyanın işgal edilmesini engellemek için Riot'u öldürmüştü. Ancak Venom dünyada yalnız başına takılırken kovan bilgisini kapatmış ve konumunu gizlemişti.
Tabi bu süreçten sonra hem Carnage hem de Toxin'in ortaya çıkmasıyla birlikte dünyanın konumu yeniden açık hale gelmiş oldu. Carnage'ın işi bitmiş olsa da Toxin'in sürekli diğer simbiyotlara konum bilgisi verdiğini düşünüyorum. Yani bardaki ufak bir parçayı bile fark ediyorlarsa diyecek çok da bir şey kalmıyor. Simbiyotlar birbirlerini bulabilecek yapıya sahiptir. Tüm simbiyotlar birbiriyle kovan bilgisi sayesinde bağlantılıdır. Bu sayede Carnage ya da Toxin daha yeni dünyaya gelmiş olsalar da Venom kadar bilgiye sahiplerdi. Ayrıca hatırlarsanız Let There Be Carnage filminin post-credits sahnesinde Venom, kovan bilgisini yeniden açık hale getirdiğinde No Way Home'da Peter Parker'ı tanıyanlar arasında kabul edilerek MCU'ya gelmişti. Sonuç olarak Venom bu filmin en yalnız karakteri olacak. Ayrıca bu filmde Lasher ve Scream'i göreceksek belki daha fazla simbiyotla birlikte hibriti oluşturmaları da mümkündür. Ama Sony'ye çok fazla güvenemediğim için simbiyotlar üzerinde yapılan deneyleri gösterip bu filmde beklediğimiz konuları işlemezlerse de pek şaşırmam. Venom'un 3. filmini doldurabildikleri kadar doldurmaya çalıştıkları gerçeğini artık herkesin gördüğünü düşünüyorum. Filme sonradan eklenen karakterlerin CGI tasarımı elbette çok kaliteli olmayacaktır. Hatta Lasher ya da Toxin midir bilmiyorum ama bu karakterin tasarımı açık bir şekilde Carnage'ın modellemesi kullanılarak tasarlandı.
There you are. Death to you.
Çoğu sinema şirketi bunu zaman zaman yapıyor dostlar. Mesela Sonic serisinin ikinci filminde gördüğümüz Shadow'un tasarımı aslında Super Sonic'in tasarımı kullanılarak hazırlandı. Tabi daha sonra üçüncü filmde Shadow'a yeni bir tasarım hazırlatacak bütçe buldukları için Shadow'un görüntüsü de değişmiş oldu. Bu yüzden fark ettiyseniz çoğu live action filmde karakterlerin tasarımlarını korumaya özen gösteriyorlar. Çünkü yeni tasarımlar demek yeni maliyetler demek oluyor ve bu hep böyle devam edecek. Filme eklenecek yeni sahneler ve karakterleri muhtemelen az bütçeyle ekleyecekler. Kraven the Hunter fragmanındaki Rhino gibi düşünebilirsiniz. Normalde Rhino filmin son sahnesinde hafif bir dönüşüm geçirirken gösterilecekti ve film bitecekti. Ama Madame Web filminden sonra seyirci Sony'yi güzel bir tokatladı. Sonuç olarak Sony bunun fragman clickbait'i olacağını düşünerek Rhino'yu eklemek zorunda kaldı ve tasarımı bu yüzden çok sırıtıyordu. Koskoca film stüdyolarının yıllarca üzerinde çalıştığı filmlerde böyle saçmalıklar yapması elbette çok komik bir durum. Ama maalesef bunu birçok filmde yapıyorlar ve böyle filmler genelde güzel bir potansiyeli varken harcanıyor. Mesela geçtiğimiz gün Venom'un ikinci filmini tekrar izledim ve filmden bayağı bir sıkıldım. Her ne kadar filmde güzel Carnage sahneleri olsa da film çok boştu ve süresi fazlasıyla kısaydı. Bu devam filminde en azından karakter çeşidi ve sayısı fazla olursa izleyici daha çok zevk alabilir. En azından filmde Xenophage gibi bir canavarı kullanmaları bile yeterli. Xenophage, Venom'un doğal avcısıydı ve bu da bana Ben 10 Omniverse'deki Nematrix'i hatırlattı. Her uzaylının bir doğal avcısı var ve böyle bir hikaye kullanılması fazlasıyla hoşuma gitti. Ama dediğim gibi şu anda potansiyel olarak filmde en azından 4-5 tane simbiyot görmemiz gerekiyor. Venom, Toxin, Lasher, Scream ve Xenophage gibi bir sürü referans verildi.
Ama bu filmi de çöp ederlerse artık Sony'den bir halt olmaz. Zaten serinin son filmini izliyoruz ve eğer Sony devam etmezse ki etmeyecek, hiçbir filmde Venom evrenine daha detaylı değinmeyecekler. Bu yüzden serinin son filminde Knull'dan bahsetmeleri, hatta kısa bir sahnede bile olsa göstermeleri gerekiyor ki en azından serinin son filminde simbiyotları yaratan kişiyi de görmüş olalım. Yani simbiyotlar bir yerden geliyorlar, peki bunları kim yarattı, kim yolluyor? En azından bunlara gerçekten değinmeleri lazım. Eğer bu filmde Knull'dan bahsederlerse MCU'da All Black Necrosword'u yaratan tanrı olarak Knull'u kullanabilirler. Ama Sony buna izin vermezse ve kendi evreninde göstermezse Knull'u bizim çocuklarımız bile sinematik evrende biraz zor görür. Yani bunun için en azından bir Venom reboot'u yapmaları gerekecek.
Venom. We're gonna need to work on that. Jesus Christ!
Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.